Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videoda sizlere dalından nane üretimi en kolay nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videolara beğenip görüşlerinizi yazarsanız mutlu oluruz. Evet, şimdi videomuza geçelim. Şimdi bunu ben geçen yıl ekmiştim ve sürekli buduyorum. Kışın biraz okul yoğunluğundan dolayı bakamamıştım. Saksıya su dolduğu için şu taraftaki bölgedeki şeyler kurumuş, naneler. Suyunu tahliye ettim. Tekrar bakıma aldım. Kurtarabildiğimi kurtardım. Tekrar şuraya biraz aşılama yaptım. Bir tane de, pardon, iki tane renkli mısır ektim. Şöyle daha devamı var onların. Şurada da var. Onu da öteki videolarımda anlatacağım. Evet, şuradan şöyle 1, 2, 3, 4 şey aşağıdan dalımızı kesiyoruz. 1, 2, 3, 4. Şuradan keselim. Sonra 4. Şöyle şuradan şahlı geliyor bu. Bunu da şöyle. Hadi bunu kesmeyelim. O güzel geliyordu. Şuradan şöyle şunu keselim. Evet. Bunları böyle kesiyoruz. Şimdi iki biçimi var. Ben size ikisini de anlatayım. Siz hangisi kolayınıza giderse onu yaparsınız. Böyle şunları da alalım. Evet arkadaşlar, isterseniz bunu direkt suya bu şekil atabilirsiniz. Batacak şekilde. Ama ben istemiyorum derseniz, öyle olmasın derseniz şunları temizlemeniz lazım. Şimdi hem çekip hem yapması zor. Burada videoyu durdurayım. Sizden özür dileyerek. Şunları elinizle koparacaksınız. Zor bir şey değil. Şöyle koparacaksınız ama hem çekip hem koparması zor oldu. Şimdi burada durduruyorum, tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, alt yaprakları kopardık. Ortalama 3 boğum, 4 boğum alttan yapraklarımızı böyle Güneşten gözükmüyor. Yapraklarımızı kopardık. Bunları tabii ki de atmayacağız. Şöyle mesela içme suyunuza, şişenize yıkadım bunları ben, bu yaprakları. Şöyle attığımızda biraz da nane, limon. Bunu gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. İsterseniz hayvanlarınıza bile, kümes hayvan, tavuklarınıza özellikle yaz aylarında solunumunu açması için suyuna katıp verebilirsiniz. Evet, bunu ben video için göstermelik yapıyorum. Ondan sonra daha fazlasını yapacağım. Buradaki de şöyle budayacağım ve çoğaltacağım. Evet. Bu şekil koyuyorsunuz. Güneş alan bir yerde bekletin. Şöyle gövdesi içinde olacak. Ona dikkat edin. Bu yaprakları ister kurutup kullanabilirsiniz yoğurdunuza falan. İsterseniz suyun içine biraz da limon koyup şey yapabilirsiniz. İsterseniz nane limon yapabilirsiniz eşinize, çocuğunuza. Şöyle. Bunu çiçek açmadan tak tak kesivereceksiniz. Şöyle, ya da elinizle koparsanız da olur. Bunu budayacaksınız. Budadıkça daha fazla açar. Ama açtığı çiçeği koparmazsanız yaprak vermeyecektir. Şuradan renkli mısır tohumlarımızın da çıkışı. Şuraya çilek ektim. Onlar var. Evet arkadaşlar, şu anlık elimde tavuk olmadığı için bu şekilde devam edeceğim videolara. Buraya kadar izleyenler yoruma bir nokta koyabilir mi? Ve burada da videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın.